Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Zengin Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza like, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün çok efsane bir eşya yapacağız. Biliyorsunuz bizim elmaslarımızı taşımakta zorlandığımız dönemler oldu. Onun için güzel bir tane aracımız var arkadaşlar. Bu değil tabii ki. Yapacağımız araç bu arkadaşlar. Arkasına bir sürü koyabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tren yapacağız. Gerçekten tren yapacağız. Ama öncelikle bize gerekli olan malzemeler var. Şuradan bayağı fazla şekilde demir alacağım. Galiba bu demirlerden yeterince yok mu? Bir şey diyeceğim. İki tane mi yapabiliyoruz? Bir dakika, kaç tane yapabiliriz ki bilmiyorum. Bayağı fazla şekilde sandık yapacağız. Panel de gerekiyormuş. Ayrıyetten şuradan ben betonlarımı alırsam çok güzel olur. Hemen bunları bir betona çevirelim. Normalde bunlar çimento. Ben bunları her zaman beton diyorum. Betonu betona nasıl çevirebilirsin? Allah'ım çok sinirliyim ya. Bazenler arkadaşlar mesela yumurta atıyorum ya. Tavuktan yumurta çıktı diyorum. Hani yumurtadan tavuk çıktı diyeceğim he. Bazenleri karışabiliyor arkadaşlar. Orada biri giriyordu. Bak bu var ya timsahlar, yemin ederim başımıza bela oldu arkadaşlar. Ben onları keşke öldürmeseydim ya. Niye öldürüyorsun ki? Başına bela aldın işte. Öldürme. Neyse yapacak bir şey yok. Bunların da çözümünü bulacağım arkadaşlar. Timsahın korktuğu bir hayvan yok ki ya. Aa buldum. Hipototam mıydı? Evet. Hipototamdı galiba. Hipomotam. Neyse onun ismini söylersiniz. Hipnozototam mı? Bak işte onun da ismini unuttum. Neyse yazın arkadaşlar. Siz yazarsınız. Ben yorumlardan doğrusunu öğreneyim ama hipototam diye biliyorum. Tam olarak emin değilim. Bize bayağı fazla şekilde ne gerekiyormuş? Birazcık odun gerekiyor. Ben bu suya girersem ölürüm. Biliyorsunuz arkadaşlar biz suya girdiğimizde ölüyoruz. Balon kafaya sordum. Sen noobsun dedi. Sonra sinirlendim. Kafasına bir tane kürekle vurdum. Sen göreceksin deyip gitti arkadaşlar. Bakalım başımıza ne gibi dertler açacak. Tam fazla emin değilim ama yine bir şeylerin peşinde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi ben şuradan birazcık odunlarımı çevireyim. Yapabildiğim kadar sandık yaptım arkadaşlar. Bundan kaç tane craft edebiliyoruz? 1, 2, 2 tane mi? Gerçekten 2 tane mi? Başka bir şeyimiz var mı? Demirimiz var mı? Varmış arkadaşlar. Daha fazlasını craft edebilirmişiz. Ben yine fazlaca envanterime bir şeyler aldım. Kaç tane craft edersem edeyim arkadaşlar. Bir bakalım kaç tane olduğuna. Evet, bunları stackleyemiyorduk. Bayağı fazla craft ettik. Hemen arkadaşlar ATV'mizi almaya gidelim. Bu ATV'ye takılabiliyor. Yani motora vesaire bir şey takamıyorsunuz. Arkasında zaten onun takılacak yeri olması lazım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir önceki bölümde belalı olan bir tane benzin tankerimiz var. Ne gibi belaya bulaştık bilmiyorum. Kendi kendine hareket ediyor arkadaşlar. Şu anda bir durumu yok ama valla bir anda hareket edebilir. O yüzden dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Ben bu yaptığım chest sandıklarını Allah seni kahretmesin. Senin kafanı kırdım şimdi. Al sana. Oh tek attım <laughs> vallahi tek attım. Çok sinirlendiriyorlar arkadaşlar. Bir anda önüme çıkıyor. Kuyruğu falan daha da değişik geliyor. Korkutuyor beni ya. Şimdi ben bunları bir açsam nasıl olur? Kocaman bir tren yapacağız. Bunların hepsini şöyle bir bırakalım. Bıraktıktan sonra hızlı hızlı açacağım. İnşallah oyunum çökmez. Bakalım arkadaşlar. Tak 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 tak. Hadi bakalım. <laughs> Tamam, şimdi bunları bu araca bağlayacağız. Bunların için arkadaşlar elmas doldurmayı düşünüyorum. Gerçekten elmas dolduracağım. Bakalım ne kadar bir uzunlukta olacak. Gel bakalım sen buraya. Sen de buraya. Hepimiz tren yapacağız. Dur bir iki dakika yerinde. Bunların içi açılıyor mu? Açılıyormuş arkadaşlar. Bir seferinde böyle bir anda gideceğiz. Bir sürü elması takaslayacağız. Ve ayrıyetten arkadaşlar bizim Zafer abimiz ne yaptı biliyor musun? Zafer'di galiba ismi. Blok karşılığı Diamondita alıyor artık. Çok teşekkür ederiz. Bunun hızı vesaire düşecek mi? Baksanıza. <laughs> Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Bak bak. Yılan gibi gidiyoruz.
Çok iyi, tamam arkadaşlar, gerçekten 10 numara oldu, ben sevdim. İnşallah kopma vesaire olmaz. Dur bakalım, yavaş yavaş gidersek çok güzel olur. Çünkü biliyorsunuz en son koptuğunda başıboş şekilde dolaşan bir tane benzin tankerimiz vardı. Tamam, şimdi gidiyoruz elmas toplamaya. Baya fazla şekilde elmas toplayacağız. İksir vesaire aldım arkadaşlar. Kaç tane toplayacağımı artık siz düşünün. Ve zırhımı ben giysem nasıl olur? Zırhımı giyeyim. Ben ne tarafa doğru gitmiştim, oradan bir toplarsam çok güzel olur. Bu yaratıklar falan bana bulaşmasın. Şimdilik yeterli olur. Gerçekten lütfen bana bulaşmayın ne olur. Bir envanter doldurup sonrasında tekrardan gideceğiz. Bak yine indi sol tarafa doğru. Arkadaşlar buradan ben gireceğim. Bakalım ne olacak. Yanlış şeyle kırıyorsun ters maske. Şöyle bir hızlı bir şekilde kıralım. Bir envanter dolusu toplarsak çok güzel olur. Birazcık karanlık olabilir. Şimdi hemen hızlı bir şekilde aydınlatalım birazcık. Şimdi ben envanterimi alabildiğim kadar almayı düşünüyorum. Kaç tane sığarsa artık. Sonrasında bunu sandıklarımıza bırakacağız. Sonrasında tekrardan gireceğiz. Bakalım envanterim dolmak üzere. Bayağı hızlı topluyoruz. İyi ki de bu iksirden almışız ya. Baksanıza, Allah su. Lanetli su. Dur bakalım. Dur bakalım. O suyu da kapatacağım arkadaşlar. Galiba suyun altına girdim. Merhaba. Öldürmeyin beni ne olur. Şunları alabilir miyim? Bunları alabilir miyim? Aha. Geçmiş olsun. Ölüyorum. Oo, levellere bak. Çok fazla level var. Gerçekten çok fazla level varmış. Burayı açalım birazcık. Çok karanlık olmasın. Bir envanter dolusu topladık sanki ama şu gelen levellere bak. Hala etrafımda <laughs> dolaşıyorlar. Ben buradan almadığım şeyler varsa alayım diyeceğim de yavaşlık geldi bana. Neyse galiba suya girdik diye geldi değil mi? Evet suya girdik diye lanetlenmiştik. Suyun şu lanetinden kurtulamıyorum arkadaşlar. Lütfen yardım edin. Bir çözümü bilen birisi varsa lütfen bana ulaşabilir mi? Yorumlardan arkadaşlar. Böyle bir şeye ilk defa şahit oluyorum. Gerçekten ilk defa şahit oluyorum. İnanılmaz şekilde değişik bir şey. Ben hiçbir serimde böyle bir şey görmedim ya. Suya girdiğimizde ölüyoruz ya. Biz acaba neyiz? Suyu sevmeyen bir hayvan mı olduk? Ne oldu? Tövbe estağfurullah ya. Buradaki kazma da kırılacak ama dur bakalım. Kırabildiğim kadar kıracağım şimdi. Şöyle birazcık daha kıralım. Aha, aşağılara doğru indim. Ha, buralarda su yokmuş. Arkadaşlar ben bir envanter dolusu topladım ama toplayamadım. Daha da fazla şeyler var. Şöyle ben etrafta birazcık dolaşayım. Dur bakalım sen. Tamam. Ya arkadaşlar bir envanter dolusu toplayabildik. Çok fazla şekilde bunlardan spawn olmaya başladı derken önüme iki tane düştü. Abi ne olur öldürmeyin. Biz ekmeğimizdeyiz ve Allah'ım her taraftalar. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Hemen buradan kaçsam böyle bir anda hızlı bir şekilde. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. İyi günler, iyi günler. Ben de öyle diyordum, hemen kaçayım gideyim. Allah dur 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 dur. Bir dakika, elmaslarla çıkacağım. Merhaba abi. Çok çok özür dilerim. Gelip sizi rahatsız ettik. Gerçekten rahatsız ettiğimiz için gerçekten çok özür dileriz. Bir daha olmaz abicim, bir daha olmaz. Hemen buradan arkadaşlar ileri doğru gidiyoruz. Sol tarafta kalıyor portalımız. Bunlar zaten suya girdim bir şey yapamıyorlar. Ne oldu? <laughs> Hiçbir şey yapamıyorsunuz he. Dedi var ya öldür gebertirim he. Gel gel gel. Allah abi tamam özür dilerim. <laughs> Geliyor geliyor vallahi geliyor. Dur. Aa, önümde de var bir tane. Lütfen beni öldürme. Dur. Ha, tamam. <laughs> Kaçtım. Beni bu kadar kolay yakalayabileceğinizi mi zannettiniz he? Nooblar gelin bakalım. Hadi, nerede portalım nerede? Allah'ım galiba kaybettim. Hayır. Nerede bu portal? Portalım nerede? Aha. Allah geliyor.
Dur abi. Arkadaşlar kafama bir vurdu. Yemin ederim bilgisayarım çöktü neredeyse. Tabii ki oyunum çöktü. Bilgisayarım çökmedi de. Benim yemeklerim falan kalmadı. İksirlerim kalmadı. Bütün topladığım eşyaları buraya bıraktım. İki tane kazmam kırıldı arkadaşlar. Kazma da almaya gideceğiz. Şimdi hemen yola koyulalım. Bu kadarlık elmasla ilk defa yola çıkıyorum. İnşallah önümüzü hırsızlar kesmez. Benim dediğim gibi arkadaşlar kazmalarım kırıldı. Yeni bir tane kazma varsa onu da almayı düşünüyorum. Zırhımıza çok güzel bir enchant basacaktık. O da aklımızda arkadaşlar. 3 tane hala arkamızdan geliyor. Bir anda kopup mopmasın arkadaşlar. Gerçekten toplamak çok uzun sürdü. Hemen şuradan bir dönelim. Tamam. İyi ki bu yolu yapmışım var ya. Gidene kadar canım çıkardı gerçekten. Bu arada yemeğim de kalmadı ve benim zırhımı kıramadı arkadaşlar. Neden kıramadığını tam olarak anlamadım. Normalde beni öldürdüğünde zırhımı paramparça ediyordu. Demek ki bu zırhlar birazcık dayanıklı. Hemen buradan köyün içine doğru girelim. Birazcık dikkatli olursak güzel olur. Dikkatli olmakta fayda var. Hemen şuradan sol yapıyoruz. Sağ yapıyoruz. Sol, sonra tekrar sağ. Allah, çıkmaz yol. Neyse buradan gider mi? Bence geçersin değil mi? Tamam, geçiyormuş. Allah! Geçtik arkadaşlar, sorun yok. Bu yollarda birazcık düzelseler çok güzel olur ya. Şimdi ben buradan hemen size nasıl takas yapacağımı göstereyim. Envanterime böyle bir tane alıyorum. Şimdi arkadaşlar Zafer abiden hemen görmüş olduğunuz gibi takasımızı hızlı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Gerçekten çok teşekkür ederim Zafer abi. Allah razı olsun ya.
Kardeşim sen iste ben senden var ya. Neyse.
He? Ne dedi anlamadım ama gerçekten <laughs> bir şey diyeceğim. Neyse bir şeyler dedi ama tam olarak çözemedim arkadaşlar. Hemen bu diamonditeleri bir çevirelim. Böyle çevirmek gerçekten çok kolay oluyor. Hem blok olarak topluyoruz hem de arkadaşlar diamondite blok olarak alıyoruz. Gerçekten güzel, çevirmekle falan ne kadar çok uğraşıyorduk ya. Başımız belaya girecek diye korktum gerçekten. Çok fazla zamanımız gidiyordu ama şu anda çok hızlı bir şekilde takas gerçekleştirebiliyoruz. Zafer abi sen var ya kral adamsın ya.
Ya kral adam sensin kardeşim ya. Sen bana bu kadar elmas getir, ben sana bir sürü diamond de veririm.
Bak bunların yine ayarları bozulmaya başladı. Düzgün düzgün konuşuyordunuz. Ne oldu size bir anda ya? <laughs> Gerçekten. Bak para herkesi bozuyormuş arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Zaten Kadir abinin akrabalarından bir tanesi geldi diye zaten ben biliyordum bunların huyunun değişeceğini. Şimdi dükkan dükkan dolaşıyordur. Fiyatları arttırın, şöyle yapın böyle yapın diye. Gerçekten yapmıştır arkadaşlar.
Vay sen nereden biliyorsun ya?
Baksanıza şekil A'da gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Dükkanların fiyatlarını yükselttirecek. Bak hele bak. Bir kurtulamadım arkadaşlar Kadir abinin amcaoğlundan işte ne bileyim bir sürü akrabası var. Bir sürü amcaoğlunun amcaoğlu var ya, öyle bir şey olabilir mi? Nasıl bir akrabalık bu ya? <laughs> Tamam, şu an takasımızı gerçekleştirdik. Hemen şuradan bir U dönüşü yaparsak çok güzel olur. Kürşat abinin yanına doğru gidelim. Dur sakin ol. Hızlı gidersen bir anda arkandan kopuyor biliyorsun. Yavaş gitmekte fayda var arkadaşlar. Lanetli evin oradan geçmesek mi? Başımıza bir iş gelir ama inşallah gelmez. Vallahi var ya az daha evimizden barkımızdan oluyorduk. Arkadaşlar Kürşat abinin oraya geldik. Aracımız böyle dursa sorun olmaz. Kürşat abiden bakalım yeni bir kazma alabilecek miyiz? Galiba şu an A rankından gelmiş.
Oo var ya bu çok güzel ha. Ana bak bundan sonra gelen daha da iyi olacak. Bundan sonra gelen daha iyi olacak. Bak kaçırır maçırırsın sonrasında değil mi? Yok Kürşat abi ben bilmiyordum. Şöyle oldu böyle oldu. Yok param yoktu falan filan. Deme ha harbiden bak. Sen zaten zenginsin
Arkadaşlar bir tane alalım bakalım özellikleri vesaire neymiş. Zaten biliyorsunuz bayağı fazla şekilde paramız var. Buradan hemen gidersek çok güzel olur. Sandıklarımızdan da bir şey almasınlar. O yüzden arada bir arka tarafa bakıyorum. Koşup birisi elmaslarını falan almasın diye. Elmaslarım yok da diamonditelerim var. Bak işte yoldan çık. Bir şey diyeceğim. Kaç tane var burada? 3 tane var. İç içe geçtik ya. Hepsini bir anda bağlasam acaba hızımda bir değişiklik olacak mı arkadaşlar bilmiyorum ama ya hızımızda bir değişiklik olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü mesela diyeyim ki ağırlık var arkadaşlar. Yani bu fizik demek ya. Şimdi diyeceksiniz ki abi zaten uçan blok var Minecraft'ta, ne fiziğinden bahsediyor. Ama olsun ya, birazcık gerçeklik. Mesela dur bakalım örnek vereceğim. Kesin uçan bir şey vardır bak. Kesin uçan bir şeyler bırakmışızdır havada. Hiçbir şey bırakmadık değil mi? Evet, hiçbir şey bırakmamışız. Ben buradan düz bir şekilde gider miyim? Hop bir anda döndük. Tamam, kaç tane var? 3 tane var hala. Ne olur ne olmaz. Arka tarafa bak. Allah dur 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 dur. Az daha suya sürüyordum. Sarhoş gibi sürdüm bu aracı. Şuna bak. Bu görmüş olduğunuz Terra Steel eşyası ne kadar güçlü. Tabii ki ben bunu nerede denesem, nerede denesem. Elmas portalından geçelim. Hem de o yaratıklara 2-3 tane vuralım. Ve bizim yemeğimiz kalmamış gerçekten. Dur bakalım. Merhaba abiler. Lütfen beni öldürmeyin. Tamam. <laughs> Öldüremezsiniz zaten. Şimdi arkadaşlar bunu böyle kırdığınızda bir tane geliyor. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Buradan kırdığınızda wow! Kaçlı kırdı bu ya? 1, 2, 3, 4, 5'li kırdı. 5'e 5'lik bir alanı yok ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle daha da hızlı bir şekilde maden vesaire yapabilirmişiz. Gerçekten güzel. Mesela bak buradan kırıyorum. Çok iyi. O zaman birazcık envanter doldurmaca. Hadi bakalım. Gerçekten çok fazla bir şekilde maden yapabiliyorsunuz. Gerçekten. Bunun kırılma şeyi de birazcık fazla da. Bu ne ya? Ne oldu bana? Anam şuna bak. Tecrübe iksirlerine bak. Tecrübe iksirlerine bakın. Bayağı fazla bir şekilde geliyor. Şurayı kırsam. Bir tane daha kırsam. Tamam. Birazcık daha aydınlık olsun. Arkadaşlar bakın. Kaç levelim var bilmiyorum ama çok fazla şekilde tecrübe geliyor arkadaşlar. Ben birazcık bekleyeceğim. Çok güzel bir şey. Baksanıza. Nasıl ya? <laughs> Çok değişik. Her tarafındalar. Bacağımın içinden pantolonuma girdi ya. Sesi bence rahatlatıcı gerçekten. Ya sabah oldu kardeşim. Hadi be. Baksana sabahtır hala geliyor. Bak hareket ediyorum. <laughs> Hop hop hop. <laughs> Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel bir şey arkadaşlar. Ben şuradaki elmaslarımı da alayım bir. Tamam, bu kadar elmas topladık. Çok kısa bir sürede. Yani bunlar blok olarak gelecek arkadaşlar, biliyorsunuz. Blok olarak topladığımız için daha da iyi olacak bizim için. Tabii ki ben buradaki levelleri alırsam çok güzel olur. Artık bit be. Oh be. Sonunda bitti. Gerçekten sonunda bitti. Bak yine mi geliyor? Yeter. Gelme artık. 67 levelimiz oldu arkadaşlar. Baya güzel bir tane eşyamız oldu. Bakalım gücü nasıl? Bak ben bu portaldan geçerken her türlü hasar yiyorum. Yeter artık. Vurma bana ya. Portal gelip gelip vuruyor. Burada 2-3 tane ineğimiz var. Bu bölümde normalde <gasps> yanlış şeyle öldürdüm ya. Gel bakalım sen buraya. Tamam. Bu bölümde normalde arkadaşlar gidecektik. Yemek sorununu halledecektik ama olmadı. Bir sonraki bölümde ben buraya bir tane çiftlik falan yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok güzel bir yapı da yapacağım. O videoyu da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Böyle bir tren yaptık. Çok değişik bir tren. İşte şunları alalım. Bir anda şey olmasın, çalmasınlar. Ben bunları nereye bırakacağım ya? Bana bir tane sırt çantası lazım bir de. Onu da bir şekilde ayarlamak lazım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizi tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.